Selamlar şehrimin değerli sakinleri, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Beni soruyorsanız bugün oldukça gerginim çünkü elimizde çok kötü bir konu var. Biliyorum ki bu zamana kadar YouTube'dadır, yayın platformlarındadır çok fazla dramaya denk geldiniz. Bu dramalarda olan kötü insanlar, iyi insanlar, primler, prim olmayanlar derken birçok fazla olaya da şahit oldunuz. Şimdi sizden bir birazcık oturup düşünmenizi bekliyorum. Şu zamana kadar gördüğünüz en garip olay neydi? Ya da en kötü olay neydi? Şimdi bu olayı alın, bir yere koyun çünkü bugün elimizde bundan daha kötü bir konu var. O yüzden lafı gevelemeyelim, siz bir like atın, abone olun, arkanıza yaslanın. <laughs> Gelin ben de videoya geçeyim. Şimdi Brawl Stars kanallarını biliyorsunuz. Hani haliyle rövanşlı olunca, çocuk kitle de fazla olunca, hani ekrana bağlaması kolay, izletmesi kolay, popülasyonu fazla. Haliyle de iyisiyle kötüsüyle birçok fazla YouTuber çıktı. Ha buna tabii ki bir şey diyemem zaten, demek için kendinde bir had bulamam. Olması gayet de normal yani çocuklarına bir yerden sonra bir içeriği izlemesi gerekiyor. Onlara hitap ediyor sonuçta. Durumda bu olunca aralarına çok fazla yarışa giren bir sürü de YouTuber çıktı. Her sektörde bir yarış var zaten. Ben daha iyi yapayım, sen daha iyi yap, ben bunu ekleyeyim, şu oyunu çalmayalım, burada orijinal olalım, burada marjinal olalım derken rekabette sonuçta kaliteyi geliştirir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu oyunda bir de kupa mantığı denen bir şey var. Eğer bilmeyeniniz, anlamayanınız varsa diye söyleyeyim. Sıralamanız kupalarla belirleniyor. Örnek veriyorum ki eğer iki yüz bin sıralamaya sahipseniz dünyada birinci oluyorsunuz gibi düşünün. İşte bir oyunda rekabet olunca, YouTuber'lar da hırslı olunca, bunlar için de kavga ve yarışa girince ne olur diye düşünüyorsanız evet, tahmin ettiğiniz şeyler oluyor zaten. Burada hikayemizin ana kahramanı Hyra. Yani bu arkadaş açıkça söylemek gerekirse şu ana kadar gördüğüm en toksik insan olabilir YouTube aleminde. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Bu arkadaş gördüğüm kadarıyla bütün Brawl Stars komünitesiyle, yani topluluğuyla kavgaya giriyor. Tek tek hepsine sataşıyor. Ve bu arkadaş yirmi üç yaşında olmasına rağmen önüne gelene küfür hakaret ediyor. Şimdi baktığınız zaman bir YouTuber'dan ya da bir yayıncıdan ne bekleriz? Profesyonel olsun, saygılı olsun. Birisiyle tartışırken adabını edebini bilsin, mantıklı konuşsun. Ha, bu arkadaş işte bu anlattığım her şeyin tam tersi. Tam bir dümbelek. Peki neden böyle diyorum? Bir gerekçem var mı diyorsanız. Abi şu ekrana koyduğum şeyden de anlayabiliyorsunuz zaten. Hani adam artık o kadar ileri gitmiş ki bir tane YouTuber'la girdiği dramada kendisine dava açılmış. Yani bravo, tebrik ediyorum buradan. İşte bu olabilir. Bunlar normal şeylerdi falan deyip geçiştirebiliriz. Ama burada hikayeye Adonis isimli birisi daha ekleniyor. Bu arkadaşlar arasında şu anda dünya birinciliğini oynama gibi bir şart var. Yani bir o çıkıyor, bir o çıkıyor, bir o çıkıyor, bir o çıkıyor gibi bir durum düşünebilirsiniz. E, hal böyle olunca aralarında bir kavga çıkmaması da zaten normal olmayacaktı ki çıktı. Ama olayda şöyle bir absürt nokta var. Bu Hyra denilen yirmi üç yaşındaki adam on beş yaşındaki Adonis'e ağza gelmeyecek bütün hakaretleri, lafları sayıyor. Gruplarda ölümle etmeye kadar gidiyor. Adamın on beş yaşındaki kız arkadaşına küfür ediyor ve ettiği küfür gerçekten o kadar iğrenç ki yirmi üç yaşındaki bir adamın on beş yaşındaki çocuğa ve on beş yaşındaki kızı bu küfür etmesinde ona bu gücü veren her izleyicinin tek tek koyayım. Yani bu çocuğu, bu adamı bu şekilde güçlendirebiliyorsanız, bu şekilde eline bir güç veriyorsanız, bu adam bu kadar patavatsızca insanlara küfür edebiliyorsa Allah belanızı versin hepinizin. Videoda söylemeyi unutmuşum, burada gireceğim. Olayda güç verilmesini de geçmiş. Adamın kendi kitlesine de saygısı yok. Çocuk bir kitlesi varken attığı story'e bak. Seni çocuklar izliyor lan. Utanmaz ahlaksız herif. Bu ne? Mesela daha önce de bu arkadaşın dramaları falan çıktığı zaman haksız olduğu anlaşılınca kendisi çıkamayıp abisini çıkartıp açıklama yaptırmıştı. Bak onu da bir vereyim.
Ben Eray'ın abisiyim. Türkçesi biraz kıt olduğu için ben şu an tercüme edeceğim dilimle. Yani Türkçe dilimle beraber. Savcılığa davet ediliyorsak gideriz, ifademizi veririz. Ondan sonra da yine çıkarız. Hatamız neyse onu zaten çekeriz.
Ya bu elemanlar böyle elemanlar. Yani yirmi üç yaşındaki çocuk açıklama yapamıyor, abisi açıklama yapıyor. Sebebi neymiş? Düzgün Türkçe konuşamıyormuş. Yok, bu arada gayet de düzgün Türkçe konuşabiliyor. Bu bayağı büyük bir yalan. Hani zaten şu abisinin mimiklerine falan baktığımız zaman hani o kadar antipatik yaptım ki sıfır samimiyet. Hal böyle olunca, durumlar da böyle olunca diğer YouTuber'lar da bunlara ses çıkarmaya başladılar. Yani artık şu adama bir ne yapıyorsun demeye başladılar. Ve bu adam ne yaptı biliyor musunuz? Şöyle bir video yayınladı. Ah, aklımı kaçıracağım oğlum, sen ne yiyorsun ne içiyorsun, bu nasıl bir video? Adam enerji içecekleriyle <laughs> flex atmış, kafayı yiyeceğim. Tamam, o zaman sıra bana geçti. Yani bence benim yaptığım daha iyiydi. Ama şakası bir yana şu duvarda isim yazmayı, oraya çarpı atmak falan, abi ne bileyim yani şu ismi düz bile yazamıyorsun sen, daha ne yapmaya çalışıyorsun ya? <laughs> Bu çocuğun gerçekten çok fazla sıkıntıları var yani, bayağı belli. Artık neye ne kullanıyor, ne ne ediyor bilmiyorum ama bu çocuğa artık birisinin bakması lazım çünkü kafayı yemiş. İşte tam bu dramalar giderken bu arkadaşın haksızlık üstüne haksızlıkları ispatlanırken çok büyük bir olay çıkıyor. Bu olayda Naz isimli kız arkadaşını aldatma olayı. Normalde biliyorsunuz ben böyle olaylarına falan çok fazla girmem. Çünkü sonuçta herkesin özel hayatı ama burada özel hayattan daha büyük sorunlarımız var. Bu Naz denilen kız şu anda on yedi yaşında. Hyra ile tanıştığında da on altı yaşındaymış. üç yaşındaki adam ve on yaşındaki çocuk. Üstelik bu kız arkadaşını aldattığı iddia edilen kız da yaşındaymış. Yani kralın alıp veremediği var herhalde bu on beş on altı yaşındaki çocuklarla. Çünkü ya dramaya giriyor ya da sevgili oluyor. Yani bayağı takdir ettim. Ama takdir ettiğim şey bu adamın iyi olması değil. Bu adamın bir işin şakası bir yana bu gerçekten çok fazla rezil bir durum. Hani dedim ki belki olmayabilir, olabilir, şudur budur, bir kanıt istemeyeyim falan deyip kıza ulaştım ben de. Kızana kanıtların teminini istedim. Hani sonuçta aralarında sevgililik bağı var mıydı, yok muydu, nasıl konuşuyorlardı, nasıl ediyorlardı, işte aralarında herhangi bir drama döndü mü falan öğrenmek istedim. Ve inanın ki öğrendiklerim karşısında bir daha şok oldum. En iyisi biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? Kız gelsin kendisi anlatsın. Şimdi ben tek tek soru soruyorum. Onun da cevap verdiği klipleri sizlere veriyorum. Hyra ile ne zaman tanıştınız? Yaşını biliyor muydu?
Hyra ile iki bin yirmi üçün sonlarında tanıştık. Kasım ayları gibi tanıştık. iki bin yirmi üç Kasım ayları. Ee, nasıl tanıştık? Instagram üzerinden tanıştık. Benimle sohbeti ilerletti. Hani öyle sohbet sarıyordu ve sonra bana çıkma teklifi etti. Ve Tanıştığımızda da benim yaş her şeyimi biliyordu.
Hyra seni tam olarak nasıl aldattı?
Hyra beni nasıl aldattı? Biliyorsunuz ki kendisi ara verdik diye bir hikaye paylaşmıştı. Fakat hayır. Bundan sonra biz konuşmaya devam ediyorduk. Hatta elimde S S'lerim de var. Elimde kanıtlarım var. Bundan sonra konuştuğumuza dair. Ee, biz hani sevgiliydik. Tekrar sevgiliydik. Tekrar beraberdik. Her şey çok güzeldi. Hikayede de bir kızın göğsü var. Hani üstünde de Eray'ın nicki yazıyor. Hyra Kalp diye. Bildiğiniz ortada ve bu fotoğraf benim elimde var. Ee, sorduğumda da bana eski bir fotoğraf diye yalan söyledi. Hani hayır, aslında eski bir fotoğraf değilmiş. Bana iki bin yirmi birden kalma bir kızın fotoğrafı olduğunu söyledi.
Hyra tarafından herhangi bir şekilde tehdit mesaja veya küfre maruz kaldın mı?
Evet, kaldım. Ee, ben bir sürü küfür yedim Eray tarafından. Hani bir insan sevgilisine nasıl küfür edebiliyor, benim aklım almıyor. Bana karşı çok egolu davrandı, çok küfür etti. Ee, dedi ki hani bunları anlatma dedi, yoksa her şey karşılıklı olur tarzı konuştu.
Hyra olayları yaymaman için herhangi bir talepte veya istekte bulundu mu, yazdı mı?
Evet, aradı. Hatta kendisi beni aradı. Ben, e, bilenler bilir, ben bir TikTok yayını yaptım. Hani TikTok yayınında da bu olay hakkında konuştum ve hani gerçekleri söyledim. Ee, bazı arkadaşlarımı çıkarmamı ve silmemi istedi. Arkadaşlarımın bana hiçbir şekilde zararı yok ve biz ayrıyız. Bana dedi ki sen dedi böyle konuşmaya devam edersen her şey karşılıklı olacak dedi. O yüzden benim hakkımda böyle konuşma dedi ve e, ben açıklama olarak YouTube videosu atacaktım ve buna engel oldu.
Evet, bu arada kızın dediği her şey birebir doğru çünkü bunların hepsinin tek tek bende S S'i var. Hani adamın reşit olmayan birisiyle sevgili olmasını geçeceğim, ayrılırken de bayağı bildiğini s*** diyor. Bak normalde bir kızla bir erkekle bir ilişkide kavga olabilir. Bayağı ağır da olabilir. Ben bunu karşılıklı olduğu sürece bir şey demem. Ama burada bir tanesi reşit değil ya. Ne kadar pislik bir insansın sen. Bak, okurken gizlerken kafayı yedim. Hani on dokuza on yedi olur, yirmiye on yedi olur. Ben bunların hepsini okuyayım ama yirmi üç yaşındasın be birader. Yani bir zahmet bir sınırın olsun, anladın mı? Hani bak bu adama normalde bu şekilde başlıkla bir video atmazdım. Ama bu arkadaşı tanımıyorsanız bu arkadaş global birisi. Yani bayağı yurt dışında da izleyeni var. Ve bizleri yurt dışında da rezil etmeye devam ediyor. Zamanında neredeyse aynı konuma düşmüş bir tane yabancı YouTuber arkadaşına, bu arada evet arkadaşı diyorum çünkü zamanında video yapmışlar. Daha sonrasında kanıt olmadan bir şey olmadan iftira atarak şu an düştüğü durumun aynısını çocuğa suçlama olarak yöneltmişti. Daha sonrasında da insanlar kendisinden kanıt isteyince ben F B I değilim nasıl kanıtlayayım tarzında yorum atmış. Hani gerçekten kafayı yemeye geçeceğim ama yabancı kitle de bizim kitle kadar mal olmadığı için anlamışlar ve bayağı bildiğiniz yorumlarda çocukla taşak geçmişler. Çünkü bu gerçekten dalga geçilecek bir durum. Hani adam rezil üstüne rezil oluyor ve asla durmuyor. İnadına inadına devam ediyor. Hani kendisini yenen adamı yayının ismini vermeyip de sonrasında kavgaya çağırmasını mı
Why you so scared, bro? Come here.
Ya da tüm community tarafından toksik bir insan olarak anılması mı derseniz bu adam gerçekten yerin dibine girmiş. Hani insanlara iftira atıyor. Küçük insanları tehdit ediyor. Küçük insanlarla çıkıyor. Globalde rezil oluyor. Yalanlanıyor. Tersleri kanıtlanıyor. Yani gerçekten YouTube'un kara deliği desek yanlış olmaz herhalde. Bu arkadaş hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Ama bu saatten sonra izleyip de prim vermek istiyorsanız ben sizin hiç ananız, bacanız, babanız hiçbir şey yok mu? Aile değerleriniz yok mu? Aile değerlerinize saygınız yok mu diye sorarım. İzliyorsanız da yüzünüze tükürür geçerim. Gerisi de çok fazla beni bağlamaz. O yüzden bugünlük benden bu kadar. Açıklamalar, Discord sunucum ve Instagram'ım var. Oralardan beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.